Yer yerinden oluyor. İslam aleminde her gün yüzlerce, binlerce insan şehit ediliyor. Homoseksüeller olmadık anormal hareketler yapıyorlar birçok yerde, dünyanın birçok yerinde. Ateizm, Darwinizm kasıp kavuruyor dünyayı. İngilizlerin devleti oyun üstüne oyun oynuyor. Türkiye daha yeni büyük bir felaketin ucundan döndü. Ben gidip tatil yapacağım. Mümkün değil. Yani vicdanım asla el vermez. Sonuna kadar devam.